Ne yaptığını sanıyorsun Cezayir? Önce Cancal'ı öldürdün, sonra da karını devletin hapishanesinden kaçırdın. Bunun sonuçları çok ağır olur.
Olmazsa hatırım kalır.
Öyle mi? Peki. Sana son bir şans daha vereceğim. Karını teslim edeceksin. Ben de onun en hafif cezayı almasını sağlayacağım, tamam?
Sana ne oldu Müfit Bey? Hı? Tamam. Biz hep aynı fikirde değildik. Çatıştığımızda oldu. Ama bu sen değilsin. Anlat bana. Bir derdin var senin.
Benim derdim falan yok. Sen yeter ki kiminle konuştuğunu unutma.
Unutmuyorum. Bilakis. Sen ne yaparsan Erman'a yarıyor. Ne oldu da yollarınız birleşti?
Bir kez daha söylüyorum. Terbiyeni takın ve kiminle konuştuğunu unutma.
Ben de onu diyorum. Karşımda Müfit değil de Erman var sanki. Senin bir açığını buldu. Sonra dilim varmıyor ama boğazına da tasmayı taktı. Görmüyor muyum sanıyorsun?
Terbiyesizlik yapma. Kimse bana tasma falan takmadı. Erman'la da hiçbir ilişkim yok.
Öyle diyorsan.
Efendim Cezayir.
Başkan, bir insana en çok ne yaralar?
O ne demek?
Müfit. Müfit'le konuştum. Nuh diyor, peygamber demiyor ama gözlerinden belli. Belli ki kuyruğu kaptırmış. Ailesiyle ilgili olabilir mi? Bunun çirkin bir oğlu vardı. Hani benim kıza salça olmuştu. O nerelerde?
Vallahi bu konuda benim bilgim yok. İstersen araştırıp döneyim sana.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.